Elektrik enerjisinin dönüşümü. Elektrik biliyorsunuz bir enerji. Neye dönüşecek? Isıya, ışığa ve harekete dönüşecek. Isıya nasıl dönüşüyor, ışığa nasıl dönüşüyor, harekete nasıl dönüşüyor? Birlikte inceleyelim. Evet, elektrik enerjisi ısı enerjisine, ışık enerjisine, hareket enerjisine dönüşsün. Nasıl oluyor bu? Elektrik enerjisinin ısı enerjisine dönüşebilmesi için elektrik yükleri iletkenin içerisinde geçerken zorlukla karşılaşır. Bu zorluk ne kadar fazlaysa o kadar ısı enerjisi açığa çıkar. İşte bu evde kullandığımız ısıtma sistemli bütün ev eşyalarında rezistans dediğimiz bir iletken tel var. Direnci inanılmaz yüksek. Yani tungsten teli olabiliyor veya nikel kromlar, bunların direnci inanılmaz yüksek. Elektrik yükleri içinden geçerken ısınıyor. Zaten amacımız ısı elde etmek ya, bir kettle olabilir, bir fırın olabilir. Çamaşır makinesinde suyu ısıtan o yine rezistanstan bahsediyoruz. Yani amaç ısı. Isı elde etmek. Bu yüzden direnci yüksek olanları seçmeliyiz. Isı enerjisi dediğim gibi makinalardaki o aksam, o parçanın ismi nedir derlerse rezistans diyeceğiz. Rezistans. Şimdi peki bu ısı enerjisinin oluşması nelere bağlı? Hani ne yaparsak ısı enerjisi fazla olur, az olur onu konuşalım. Bir kere kullandığımız iletkenin direnci. Ya düşünsene şimdi bakırla demirin veya nikel kromun iletkenliği aynı mı? Ne dedim ben az önce? Tungsten veya nikel krom iletkeni direnci bayağı bir yüksek. Demek ki iletkenin direncine bağlı bu açığa çıkan ısı enerjisi. 2. Akımı az mı verdim, çok mu verdim? Akım miktarı. Daha sonra kettle'ı 5 dakika mı çalıştırdım, 10 dakika mı? Yani akım süresi diyebiliriz. Yani akımı kaç dakika verdik? Bunlar önemli detaylar. İletkenin direnci fazlaysa açığa çıkan ısı enerjisi fazla. Akım miktarı fazlaysa tel daha çok ısınacak. Yine ısı enerjisi daha fazla olacak. Akım süresi 5 dakika mı 10 dakika mı çalışacağız? 10 dakika çalıştırırsak açığa çıkacak ısı enerjisi daha fazla. Gelelim ışık enerjisine. Işık enerjisi, yani burada kimleri kullanabilirim? Ampul, floresan, LED lamba, neon lamba, gaz lamba yani. Modern hani ışık saçan, böyle renkli renkli ışık saçan şeyler var ya, böyle süslemelerde de kullanılan o. Şimdi biraz bunları detaylandıralım. Bu akkor flaman lamba diye geçer bu ampul. Yaklaşık %95'i ne yazık ki ısı, %5'i yalnızca ışık. O yüzden evde ampul kullanıyorsanız eski Edison tipi, ya Edison bulmadı, Edison'un geliştirmiş olduğu ampul, öyle söyleyeyim. Eğer halo akkor flamanlı yani bildiğin ampul varsa onu önerdiğim hangisi diye soracaksan kesinlikle LED lamba. Şu an marketlerin çoğunda bu var. Bununla değiştir. Düşünsene %95'i ısı faturalara korkunç yansıyor. Yani ampulü ısınmak amaçlı kullanan var mıdır ki? Ne için kullanıyorsun? Işık amaçlı. Demek ki elektrik enerjisi aynı anda birden fazla enerjiye dönüşebiliyor. Ampul onların en iyi göstergesi. Floresan zaten içerisinde gaz olan lamba. Eskiden beridir kullanıyoruz aslında bunu da. Özellikle evlerimizde uzun böyle tüp şeklinde yine var. LED lamba küçücük küçücük diyot içerikli böyle diyot lamba deniyor ona. Küçücük küçücük böyle nokta kadar lambalar var içerisinde. İnanılmaz verimi yüksek. Yani bu grup içerisinde en yüksek verimi olanlardan bir tanesi. Önerimiz bu. Işık enerjisi bu. Hareket enerjisi ise şimdi elektrik enerjisi, hareket enerjisi. Şimdi uzaktan kumandalı arabalarla oynuyorsun. O bir hareket değil mi? Demek ki elektrik enerjisini sen veriyorsun, o hareket enerjisi üretiyor. Ben burada ekstra bir şeyler daha da vurgulayacağım. Örneklerini önce yazayım, sonra ben o detayı buraya aktarayım. Hareket enerjisi ne o? Ne kullanılacak? İçinde ne olacak? Elektrik motoru olacak. Elektrik motoru olacak. Şimdi elektrik motoru uzaktan kumandalı arabadan tutun da hareketi sağlayan, yani hareketli olan bütün elektronik parçalarda muhakkak elektrik motoru var. Yani bilgisayarın işlemcisinin soğumasını sağlayan fan var ya, o da dahil, vantilatör vesaire çok var. Matkap, yani birkaç tanesini yazalım. Matkap, hani şu duvarı delmek için kullanıyoruz ya gibi. Blenderlar, değil mi? Vantilatörler.
Çok şey yazılabilir. Oyuncak arabalardaki yine motorlar. Burada ekstra bir bilgi ilave edecektim. Tam hareket enerjisinin ne olduğunu anladık. Bu genel kapsamıyla da anladık. Lisede, liseli gruplara fizik dersinde anlattığım bir bilgi var. Sizinle de paylaşmak istiyorum. Fazla bilgi zararlı değil, mükemmel bir şey. Şimdi eğer sisteme elektriği veren sizseniz sistem size hareket verir. Yani elektrik motorunun işlevini anlatıyorum şu an. Siz elektriği veriyorsunuz, o zaman sistem size ne yapacaktır? Hareket. Ama hareketi yapan siz iseniz, lütfen cümleye dikkat, hareketi yapan, yorulan siz iseniz, o zaman sistem size bakın ne veriyor? Elektrik verir. Evet sevgili arkadaşlar, jeneratör ile elektrik motoru arasındaki farkı anlattım çaktırmadan. Bu birincisi elektrik motoru, bu ise jeneratör. Jeneratör yani elektrik enerjisini üretmemizi sağlayan sistemin sloganı. Orada hareketi yapan mesela rüzgar gülleri, o rüzgar pervaneleri var ya, hareket ediyor. Bize aşağıda böyle parçasının devamında jeneratör var. Onu döndürerek yapıyor. Hidroelektrik santralleri. Bizim şimdi birazdan bahsedeceğiz. Elektrik üretim santralleri var değil mi? Hidroelektrikler var. Hani barajlarımız. Yerin altından çıkan sular var. Jeotermal kaynaklar. Nükleer olanlar var değil mi? Bunların hepsinde güneş panelleri hariç. Güneş panelleri hariç hepsinde mantık şu. Bir muhakkak bir pervaneyi, bir türbünü döndüreceğiz. Mesela hidroelektrik santralleri, baraj. Su geliyor, aşağıda bir tane pervane var, onu döndürüyor, türbün diyoruz. Onun devamında jeneratör var. Jeneratör dönüyor, bize elektrik enerjisi elde ediyor. Yine hangisini örnek verebiliriz?
Jeotermal. Yerin altından çıkan sıcak sular. Yüksek buhar basıncı oluşturup oradaki türbinleri yani pervaneleri döndürüyor. O pervanelerin, türbinlerin devamında jeneratör var. Jeneratörü döndürerek elektrik enerjisi elde ediyoruz. Uzun lafın kısası elektrik motoru, jeneratör aynı mantık, aynı yapı neredeyse. Mekanizmaları bile neredeyse aynı. Birinde elektriği biz veriyoruz, o dönüyor. Birinde de biz döndürüyoruz, o bize elektrik veriyor. Elektrik enerjisi elde etmek istiyorsak jeneratör veya daha küçük boyutta olanlara ne deniyor? Bisikletlerde de kullanıyoruz. Dinamo. Dinamo da denebiliyor. Bisikletin tekerine temas ediyor. Bisiklet hareket ettikçe ne yapıyor? Elektrik enerjisi elde ediyor. Bunları daha önce çok kez denemiştik. Bunları lütfen defalarca kağıt üzerinde de çalışın. Zor değil, inanılmaz kolay ama dediğim gibi biraz çalış. Aklına takılan bir şey olursa sorarsın. Evet, bir diğer başlığımız sigorta. Sigorta deyince aklımıza bir sürü şey geliyor olabilir. Adam diyor ki arabanın sigortasını yaptırdın mı? Sigorta deyince aklına kelime itibariyle güvence gelebilir. Güvence. Peki elektrik ünitesinde sigortanın yani güvencenin ne işi var? Yani asıl burada olması gerekiyor. Evde elektrikli bir sürü eşya çalıştırıyorsun. Şimdi burada duvarda bir priz var. Sigorta dediğin şey ne zaman işe yarar? Yanlışlıkla şu iki gözenek birbirine değdiğinde her iletkenin direnci olacağı için bu iki kablo birbirine temas ettiği andan itibaren evin içerisinde yer alan bütün kablolar bir ısıtıcı gibi davranacak ve tutuşacak, yangın çıkacak. Dolayısıyla evdeki bu şalter dediğin sigorta bu konumdayken tak diye kendini aşağı atacak ve buraya gelecek. Oradaki bu olayın önüne geçmiş olacak. İkincisi, ev taşımışsındır. Buzdolabının fişi taşıma esnasında ezilmiştir. Fişi tam takacaksın. Şimdi kısa devre yapmıştır. Muhtemelen kablolar birbirine temas etmiştir. Yine aynı olay olacak. Yine bu sigorta devreye girip ne yapıyor? Tak deyip kendini kapatıyor. Bu da ikincisiydi. Üçüncü ihtimal ise mesela bu sigorta binanın girişinde ya da sizin dairenizin girişinde ne dedi? 20 amperlik sigorta. Şimdi sen burada ne yaptın? Ütüyü çalıştırdın. Kaç amper? 8 amper.
Fırın çalıştırdın. 12 amper. Bakın 20 ampere ulaştı. Tak diye atacaktır. Bir tık altı olması lazım. Yani hatta ekstra bir tane daha takalım. Çünkü bu anca belki çalışabilir. 8, 12 daha 20 belki bir tık kurtarır da. Ya burada da mesela televizyon çalıştırdın. Televizyon. O da 1 amper olsun. Bakın 20'nin üstüne, 20'ye ve 20'nin üstüne çıktığınızda güvenceye almak adına tak diye kendini aşağı indiriyor. Niye? Diyor ki dostum diyor sen fazla akım çekiyorsun diyor. Elektrik tesisatın da dandikse diyor tak diyor yangın çıkabilir. Bu da buna ayarlı. Yani sigortanın üzerinde 20 amper falan yazıyorsa ne olacak? Kendine alacak. Demek ki hocam ideal olan sigortayı nasıl seçeceğiz? Yüksek değerde seçmeyeceksin. Bir kere bunu 40 amper falan diyelim seçme. Hani evindeki eşyalara göre bir tık yukarıda olsun. Mesela bütün eşyaları hesapladık, hesapladık, hesapladık. Elektrik kablolarının da dandik döşenmediğini biliyoruz diyelim. Hepsinin toplamı ne yaptı diyelim? 20 amper yaptı. Sen 21, 22 amper, 23 amperli bir şey kullan diyelim. Şimdi 40 amperli kullansan o da tehlikeli. Çünkü sistem yanar, ev yanar ama hala bu sigorta atmaz. Çünkü der ki ben 40 ampere ayarlayayım. 40 amperlik akım çekilince kadar ben elektrik akımını gönderirim diyor. Bu da sakat. Şey de tehlikeli. Mesela klima kullanıyorsun. Klima kullanıyorsun. Klimada 4 amperlik akım çekildiğini düşün. Adam gidip 8 amperlik sigorta taktırıyor. Hayır abi. Bir tık fazlasını takacaksın ki sigortayı sağlıklı çalışsın. Sen 8 amperlik yaparsan klimada bir kısa devre herhangi bir anormallik olduğunda bu atmayacaktır. Diyecek ki ben ne de olsa 8'e ayarlayayım. O zaman ideal olanı konuşacak olursak her zaman yazıyorum buraya. Sigortanın kendisinden bahsediyorum. Şalter dediğim var ya, çok yüksek değerde olmamalı. Olmamalı. Yani ev için 20 idealse ki sorunun kalıbında verilecek sana. Sen kalkıp 20'nin bir tık üstünü seçeceksin. 21, 22, 23, 24. Kalkıp 40 seçmeyeceksin. Bu madde onun içinde. Diğer madde toplam sigorta değerimiz neyse, yani evde çalıştıracağımız evdeki aletlerin Toplamı kaç amper ise eğer, o zaman seçeceğimiz sigorta değeri bunun bir tık üstü olmalı. Bunu unutma. Bir tık üstü. Ne dedik? 20 amper ediyorsa sen 22 seç. Daha fazla cihaz çalıştıramazsın. Evin güvenliği için daha ideal vesaire vesaire. Sigortanın kaç çeşidi var diye soruyor bazı arkadaşlar. Sigortanın kaç? Ya en meşhurlarını yazıyoruz. Biri bu evde kullandığımız bu otomatik sigortalar. Manyetik mantığa göre çalışıyor. Otomatik sigortalar. Diğer ismi manyetik sigortadır onun. Bir de eriyen tellisi var bunun. Eriyen tellisi var. Eriyen telliyi de buraya ilave edeyim. Kendim çizeyim. Nerede kullanıldığını da hemen söyleyelim. Pek çok elektrikli sistem. Mesela ses yükseltme cihazları olan amfilerde cihazın arka kısmında böyle ampule benzer bir şey var. Yani uzun küçük böyle hani led lambalar gibi. Burası metal. Şurası metal. Burasında böyle bir tane incecik bir tel var içinde. Bu arada burası cam. Şimdi devreyi tamamlıyor bu. Elektrik akımı geliyor diyelim. Şöyle rastgele çiziyorum bunu şu an. Akım diyelim yüksek geldi. Yüksek gelince buradaki bu tel eriyor. Şuradaki tel eriyor. Akımın geçmesini engelliyor. Böyle olunca ne oluyor? Cihaz korunmuş oluyor. Yanmasını engellemiş oluyorsun. Ne yapıyorsun? Buradaki küçük bu eriyen telli sigortayı değiştiriyorsun. Cihaz yine kaldığı yerden devam ediyor. Makine bir şey olmuyor. Evet, çalışmıyor o esnada. Sen bu sigortayı değiştirmeyinceye kadar çalışmaz. Ama bunu dediğim gibi değiştirmek komple cihazı değiştirmekten daha ucuz olsa gerek. İkincisi otomobillerin direksiyonunun genelde sol tarafında kaldırdığınızda oradaki kapağı, burada böyle şekilli bir şeyler var. Yani renkli renkli böyle düğmeler. Bunlar da arabada kullanılan sigortalar. Çocukken biz hiç bilmezdik hani arabada da sigorta olacağı, ama akü yok mu sevgili arkadaşım? Akü. Aküde de kısa devre ihtimali olmaz mı? Mesela çakmak şarj girişi var. Yanlışlıkla kısa devre olduğunda araba tutuşabilir. İşte bu sigorta oraya bağlı, kısa devre olduğunda yanıyor bu. İçindeki tel eriyor daha doğrusu. Sen bunu değiştiriyorsun. Otomobilin o elektrikli aksamları tekrardan çalışmaya devam ediyor.